Zikrullah Allah'la kul arasında bir buraktır, bir binek, bir köprüdür diyebiliriz. Şimdi e, dikkat ediniz, ancak kalpler Allah'ın zikriyle tatmin doyar. Ayeti kerimesinde Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub ayetiyle. Yani kalpler ancak Allah'ı zikrederek doyar. Şimdi bizim midemizin ihtiyacı var, gözümüzün ihtiyacı var. Ama gönlün, kalbin de ihtiyacı var. Nedir o? Allah sevgisidir, Allah korkusudur. Yani Allah'a olan bağlılıktır. Kalp de bununla doyuyor. Ruhun mekanıdır kalp, kalp alemi. Ruh dünyamızın mekanıdır. Oradan her insanın kalbinden Allah'a bir yol gider. Ne ile gider insan o yoldan Allah'a? Zikrullah ile gider. İşte zikrin burağına binersin. Bu Allah demektir, la ilahe illallah demektir, hay demektir, hak demektir. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemutu biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Tabi zikrin de çok çeşitleri var. Bir iki tanesini misal olarak veriyor. Bunu dersin, Kur'an okursun, değil mi? Hatmedersin, hepsi zikirdir. O kalp kulvarından farkında olmadan insan Rabbına miraç eder, yükselir, yürür. Asıl miraç da kulun namazda secde anıdır. Başını en alçağa indirir. Ne diyor? Subhane Rabbiyel Ala. Allah'ın üstünlüğünü, azametini, değil mi? Yüce, yüceliğini anlatıyoruz. Onu tesbih ediyorum. Seni tes senin üstünde bir şey yok ya Rabbi. Ben neyim ki? İşte bu halin, bu halin yani kalp dünyasıyla madde dünyası bir anda tecelli bariyle beraber buluşuyor, miraç oluyor. Her kulun miracı var ama hiçbiri de Muhammed Mustafa'nınkine benzemez. Niye? Onunki ruh maal ceset olmuştur. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kısaca e, zikrullah farklıdır. Bu konuda Cenab-ı Peygamber Efendimizin çok hadisleri var. Bu konuda Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de çokça ayeti kerimeler var. Bu güzel Ramazan'da efendim eğer e, her anımızı kazançlı yapmak istiyorsak o zikrullah lafızları ile beraber devamlı meşgul olalım. Efendim ki e, kazancımız da tam olsun.